Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Burhan Hoca. DKAB, İ H L, D H B T ve M B S T S alanlarında sizi yalnız bırakmıyoruz ve fıkıh dersi içerisinde önemli bir başlığa başlayacağız. Neye? İslam ibadet esaslarına başlayacağız arkadaşlar. İslam ibadet esaslarında temizlik, namaz, oruç, hac, zekat, kurban, bunların her birini gerekli detaylarınca işleyeceğiz ve inşallah güzel puanlar almanıza vesile olacağız bu doğrultuda. İslam ibadet esaslarına girişte karşımıza arkadaşlar bazı kavramlar çıkar. Bu kavramları bir görelim. Ukubat dediğimiz olay ceza hukukunu kapsar. Münakahat, nikahtan göreceğiz. Müfarakat, evet, aile hukukunu karşımıza getirir. Müfaraat, muhasemat, yargılama hukuku. Terikat denince lütfen dikkat edin, miras hukuku. Genelde bu isim çok kullanılmıyor ama terikenin paylaşılmasından yakalayacaksınız zaten. Mamelek, mali muamelat, ahval-i şahsiye sınav sorusu oldu arkadaşlar. Şahsa ait durumlardır. Mesela işte mirasın taksim edilmesi, şahsa ait mevzular karşımıza çıkar. Ukut ve iltizamat arkadaşlar, borçlar hukuku. Son olarak anayasa hukuku, düstur, nizamül hüküm olarak isimlendirilir. Hocam bunlar nasıl gerekiyor bize? Bazen Ö S Y M seçenekleri ekliyor. Burada ahval-i şahsiye sınav sorusu oldu. Bunu da ekstra eklemiş olalım. Bu doğrultuda arkadaşlar İslam ibadet esaslarına girişimizi yapıyoruz ve temizlik diyeceğiz. Temizlik denince aklımıza elbette olmazsa olmaz su geliyor değil mi? Buradaki mevzuları pislikten arınma, maddi ve manevi unsurları değerlendirelim beraber. İslam hukukunda temizlik kavramı taharet olarak ifade edilir ve temizlik denince arkadaşlar hakiki pislik ve hükmü pisliğin ortadan kaldırılması durumu karşımıza çıkar. Evet, taharet dediğimiz olay maddi ve manevi kirlerden arınmayı ifade eden terimdir. Nezafet ise maddi kirlerden arınmak için kullanılırken tezkiye ahlaki pisliklerden korunmayı ifade edecek. Bu halde arkadaşlar kişinin temiz olması için maddi manevi pisliklerden arınması gerekiyor. Maddi pislik nedir? Yani necis durumundaki durumdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kişinin vücudunda veya kişinin kıyafetinde namaz kılmasını veya ibadet yapmasını engelleyecek maddi pisliklerdir arkadaşlar. Ve burada kendisi bazı gruplara ayrılır. Necaseti hafife, necaseti galiza diye. Burada arkadaşlar sığır, koyun, geyik gibi, işte at, eşek, atmaca gibi bu hayvanların pislikleri necaseti hafife olarak ifade edilirken kümes hayvanların pisliği necaseti galiza şeklinde ikiye ayrıldığını ve soru bankalarında bu tarz soruların olduğunu görüyoruz. Mesela namaz kılmak için Bazı temizlik gerekiyor ya, buradaki engelden bahsedelim. Namaz kılmaya engel olan pislik arkadaşlar ağır necis, katı ise üç buçuk gram ağırlığında, eğer sıvı ise de burada el ayasının ölçü olarak el ayasının arkadaşlar altında olması gerekiyor. Peki amaç ne? Amaç temizlik zaten. Ve burada e, mümkün mertebe bu pisliklerin giderilmesi gerekiyor. Bunlar hani zaruriyet durumundaki maksimum ölçütlerdir. Peki hocam hades nedir? Hades dediğimiz olay arkadaşlar, hadesten taharet olarak ifade edeceğimiz namaz kısmındaki olay kişinin abdestsizlik durumunun giderilmesidir. Yani mesela namaz abdesti için e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, suyu açıyorsunuz, abdest alıyorsunuz. Buna küçük hades. İşte gusül abdesti almamız gerekiyor. Buna ne diyoruz? Büyük hades adını veriyoruz ve buradaki mantık şudur. Buradaki olay arkadaşlar hükmü bir temizlik durumu karşımıza, manevi bir temizlik durumu karşımıza çıkar diyoruz. Necasette ise maddi temizlik karşımıza çıkacak. Peki ben bir suyu kullanabilmem için ne gerekiyor? Aha da sınav sorusu arkadaşlar. Suda üç tane özellik aranır. Suda iki tane tabiat aranır. Arkadaşlar suyun rengi, suyun kokusu, suyun tadı ne olmalı? Şartları sağlamalı. Suyun rengi gördünüz mü? Berrak bir renkte. Su kokusuz olmalı. Yani açıp kokladığınızda suyun e, herhangi bir işte ağır bir kokusunun olmaması, suyun arkadaşlar tatlı olması, hani tat yönüyle acı bir tadının olmaması vesaire unsurlar karşımıza çıkar. Peki tabiat nedir? Mesela bir zeytinyağının inceliği veya akıcılığıyla suyun inceliği veya akıcılığı bir olur mu? Tabii ki olmaz. Ve burada sularda ben üç özellik, sularda ben iki tane tabiat ararım. Bunlar sağlanıyorsa bu su benim için temizdir. Bu su temizlikte kullanılabilir. Peki mutlak su nedir? Arkadaşlar bir kar suyu, yağmur suyu, göl suyu, deniz suyu, kaynak suları mutlak sudur. Bu tabi özelliğini korur. Ama mesela bir üzüm suyu veya bir gül suyu ya da bir erik suyu ya da bir meyvenin suyu, bu arkadaşlar mukayyet sudur ve burada değiştirilmiş sulardır. Yani burada ne yapmam? Bu suları temizlikte kullanmam. Bir diğer olay suların hükmündeki nokta. Şimdi siz ne yaptınız? Musluğu açtınız, abdestinizi aldınız. Özellik, tabiat yönüyle vesaire bir sıkıntısı yok. Tamam. Bazı durumlar vardır. Bu tarz suların kullanılması arkadaşlar mekruhtur. Şimdi buradan bahsedeceğim. İyi odaklanın. Buradan soru geliyor. Bak şimdi. Bu tarz sular, musluğu açtığın sudan bahsetmiyorum. İyi izleyin şimdi. Bu tarz sular temizdir fakat mekruh kabul edilir. Bu sular temizdir, temizleyicidir fakat mekruh kabul edilir. Mesela bir su birikintisi var, tamam mı? Bu tavuk geldi, bu su birikintisinden su içti, olabilir değil mi?
Ben bu suyu ne yapacağım? Bu suyu arkadaşlar kullanabilirim. Çünkü bu eti yenen evcil bir hayvanın artı olan sudur. Yani ben abdest almakta kullanabilirim zaruri durumda. Hükmü mekruh. Öncelik tercihim olmayacak ama. Devam ediyorum. Kedi mesela evcil bir hayvan değil mi? Kedi gibi eti yenmeyen evcil bir hayvanın artı olan su. Bir birikinti var. Kedi geldi işte abdest için kullanabilir. Sıkıntı yok. Ama mekruh, unutmayın. Mesela alın size sınav sorusu işte. Doğan gibi yırtıcı kuşların artı olan sular. Arkadaşlar istihsan durumunu sordu bana Ö S Y M. Niye? Şimdi bir birikinti düşünün. Şimdi normalde bu tarz böyle yırtıcı hayvanların artı olan sular ne yapılmaz? Kullanılmaz. Fakat burada istihsan benzerlerinden farklı özel bir durum karşımıza çıkar. İstihsandaki olay şudur arkadaşlar. O hayvanın o sudan içmesi engellenemez. Hayvan bu uçar gelir içine girer, suyunu içer gider değil mi? Bundan ötürü bu sular istihsan gereğince sınav sorusu oldu öğretmenim dikkat et. Bu temiz ama mekruh kabul edilir, haberin olsun. Şimdi geldim kesinlikle kullanamayacağım sulara. Ne olursa olsun ben bu suyu temizlikte kullanamam. Köpeğin artı olan su hiçbir şekilde kullanılamaz. Devam ediyorum. Ben bir suyla namaz abdesti aldım mesela. O su bir yere birikti. Ben o suyla tekrar namaz abdesti alabilir miyim? Kesinlikle hayır. Kullanılmış sular, mai mustamel adı verilir buna. Bu tarz sular arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle tekrar kullanılamaz. Bir su birikintisi var. Ben diyorum ki acaba bu suyun içerisine bir pislik düştü mü? Acaba içerisine işte bir leş düştü mü vesaire. Ve burada bu düşüncem, bu zannım kesinlik barındırıyorsa, yani galip zanda ise ben bu suyu kesinlikle ve kesinlikle kullanamam. O zaman benim dikkat edeceğim nokta ne? Ö S Y M'nin şuradaki sınav sorusu bir. Bununla beraber köpek. Köpeğin artı olan suyu hiçbir şekilde kullanamam. Suların hükmü bu şekilde ifade edilir. Şimdi temizlenme yollarından bahsedeceğiz. Buradaki unsurlardan bahsedeceğiz. Tuvaletten sonra arkadaşlar bir müddet beklemeye verilen isim istibradır. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir müddet bekle. Yani biraz bekle, ondan sonra abdestini al. Devam ediyorum. Bir diğer olay istinca. Tuvalet sonunda vücudun dışkıdan temizlenmesidir arkadaşlar. Ben buna ne diyeceğim? İstinca diyeceğim. İstinca anca temizlersin. Bir diğer olay istibga. Kalbin mutmain olmasıdır arkadaşlar. İstibgada ne vardır? Hocam kalp vardır. İstibkalp. Gördük mü? Böyle kodlamalar yapabilirsiniz. İstibrada biraz bekleriz. İstincada anca temizlersin. İstibkada arkadaşlar kalbin mutmain olması deriz. Ö S Y M bu tarz kavramları sever. Genelde de Bunlar yapılan kavramlardır. İnşallah sizler de sıkıntı yaşamazsınız. Ve geldim abdeste. Ab su demek, dest el demek. Farsça el suyu anlamına gelir abdest. Ve burada Kur'an-ı Kerim'de veya işte Arapçada arkadaşlar vüdu olarak isimlendirildiğini görüyoruz. Bu yönüyle namaz abdesti tahareti suğra olarak ifade edilir ve abdestin farzları Maide altıncı ayette belirtildiğini görüyoruz. Buradaki abdestin farzları dört tane. Yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek ve son olarak ayakları yıkamaktır. Dört tane farzdan bahsedilir. Hocam biz o zaman elimizi niye yıkıyoruz? Hocam niye e, boynumuzu meshlediyoruz? Ha işte Ö S Y M bunu soracak sana. Çünkü bu mezhepsel bir durumdur. Bazı mezhepler arkadaşlar bunlara eklemeler yapacak. Size tablo halinde onu anlatacağım ve inşallah soru kaçırmayacaksınız oradan. Evet, abdestin sünnetleri Euzu Besmele ile başlamak. Mazmaza, ağzı temizlemek. İstinşak, burnu temizlemek. Bunlar sünnetlerdir. Misvak kullanmak. Sıraya uygun hareket etmek. Kime göre? Hanefi'ye göre sünnetleri. Unutma. Evet, organları sağ uzuvdan başlayarak yıkamak. Üçer defa tekrarlamak. Devam ediyorum. Hanefi'ye göre sünnetlerinden bahsediyorum. Sakalın çeneden aşağıdaki şu kısmını yıkamak arkadaşlar. Meshetmek. Devam ediyorum. Kulakları meshetmek. Boynu meshetmek. Hanefi'ye göre sünnetleri unutma. Muvalat yapmak. Ovalamak, delk yapmak Hanefi'ye göre sünnetlerdir bunlar. Çünkü şurada bahsettiğim durumlar arkadaşlar daha sonra farklı mezheplerde sünnet olarak değil farz olarak çıkacak. Tabloda ilmek ilmek işleyeceğim size orayı. Abdestin sünnetleri bu. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Sınav sorusu. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Mezheplere göre abdestin farzları. Ya hocam Maide suresinde dört farz var. Evet var. Ama bazı mezhepler arkadaşlar burada eklemeler yapmış. Şimdi iyi izleyelim ve analiz edelim buradaki durumları. Şimdi bakın dört farz Maide suresinde geçtiğinden ötürü sıkıntı yok. Hepsi kabul eder. Cebe attık mı? O zaman dört farz benim için bir ayırt edici değil. Hanefi, Şafi, Maliki hepsi kabul etti mi hocam? Hepsi kabul etti. Bu bir. Bak tabloyu iyi anla. Burada soru geliyor. Hocam bak şimdi. Niyet etmek. Niyet etmeyi Hanefi mezhebi kabul etmez. Niyet etmek Hanefi haricindeki bütün mezheplere göre farzdır. Gördük mü? İkinci noktam niyet olacak. Hanefi mezhebi arkadaşlar burada gusül abdestinde ve namaz abdestinde niyeti kabul etmez. Sünnet olarak kabul eder. Devam ediyorum. Şimdi size Hanbeli'yi göstereceğim. Arkadaşlar Hanbeli'de şöyle bir durum vardır karşıma çıkan. Bak şimdi dört farzı kabul etti. Gördük mü? Niyeti kabul etti. Tertibi kabul etti. Besmele'yi kabul etti. Ağız burnu kabul etti. Muvalatı kabul etti. Aa, gördünüz mü?
Hanbeli burada arkadaşlar delki haricinde hemen hemen hepsini kabul etti. Hanbeli'nin bazı düşünürleri delki de kabul ediyor. Bilginiz olsun. Bu istisnai durumu sormaz ÖSYM size. Şimdi geldim Maliki'ye. Hocam Maliki de iyiyiz de dört farzın üstüne iki şey ekleyeceğim. Hocam ne ekleyeceğim? Bir, niyet. İki, delk. Delk ovalamak. Abdest alınırken sadece musluğun altına sokma diyor. Elinle ovala diyor. Hanefi'ye göre bu olay sünnet. Bir önceki sayfada gördük ya. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Şafi tertiplidir. Şafi düzenlidir. ÖSYM bana tertip olarak sormadı biliyor musun? Dedi ki sıraya uymak. Buradaki sıraya uymak arkadaşlar tertip olarak ifade edilir. Şafi tertiplidir. Tek tip Şafi diye de kodlayabilirsiniz. O zaman toparlayalım mı? Hanbeli hemen hemen hepsine farz dedi. Bir ayırt ediciliği yok. Hanefi sadece dört farzı kabul etti. Maliki, Maliki iki tane ekledi. Bir, niyet. İki, buradaki unsur der ki arkadaşlar karşımıza çıkan unsur. Peki Caferi ne diyor? Caferilere göre ayak yıkanmaz. Bu sınav sorusu oldu D H B T'de. Caferi'ye göre ayak sadece meshedilir arkadaşlar. Caferi'nin burada dört farza ilaveten bahsettiği noktada bu şekilde karşımıza çıkar. Mezheplere göre abdestin farzları ve ilahiyat camiasının karın ağrısı olan bir kısmı böylece sizlerle hallettik, tamamladık arkadaşlar. Şimdi geldim abdest çeşitlerine. Mesela her çeşit namaz için ne yapmamız lazım? Abdest almamız farzdır. Hanefi'ye göre Kabe'yi tavaf etmem için abdest almam vaciptir. Zaten vacip kavramını Hanefi kullanıyor mantıken. Mesela ezan okunacaksa abdestin alınması mendup, yani işte sünnet olarak kabul edilir, bilginiz olsun. Evet, abdestin çeşitlerini gereklilik yönüyle bu şekilde değerlendirebiliriz. Peki abdest hangi durumda bozulur? Vücuttan çıkan şeyler abdesti bozar. Vücuda giren şeyler orucu bozar. Bunu unutmayın. Burada arkadaşlar vücuttan herhangi bir sıvının çıkması veya farklı unsurların çıkması ne olacak? Abdesti bozan durumlar olacak. Hanefi'ye göre işte burada e, ağız dolusu kusmak yine abdesti bozarken Şafi bu durumu kabul etmez. İstisna sınav sorusu olur, haberiniz olsun. Evet, namazda yanındakinin duyacağı şekilde gülmek abdesti de bozar, namazı da bozar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir gün namazdayız, böyle cumadayız. Ee, iki tane çocuk böyle yanda birbirlerini dürtüyorlar. Tam secdede çocuğun biri fısıldıyorlar, ses geliyor, diyor ki yandakine böyle şş lan diyor, Ahmet diyor, namazın bozuldu ha diyor. O da yandakine dedi ki dur oğlum dur dedi. Seninki de bozulacak şimdi diye. Ben var ya dudağımı ısırdım orada gülmemek için, namazı bozmamak için arkadaşlar. Ve e, orada namazda güldüğü için sadece namazı değil o çocukların neyi de abdestleri de bozuldu arkadaşlar. Teyemmüm yapan kişi de aynı şekilde suyu bulursa burada abdesti bozan durumlar arasında karşımıza çıkar. Peki ÖSYM'nin sınav sorusu yaptığı bir başlık. Mezheplere göre aşağıdakilerden hangisi abdestsiz yapılamaz? Namaz kılınamaz. Tavaf yapılamaz arkadaşlar. Hanefi'ye göre vacip. Cenaze namazı kılınamaz. Tilavet secdesi yapılamaz. Kur'an'a el sürülemez. Bu sınav sorusu oldu. Haberiniz olsun. Mezheplere göre abdestsiz yapılamayacak işler bu şekilde sıralanır ittifak halinde. Peki müstehzayı duydunuz mu daha önce? Zalim ÖSYM buraya bana sınav sorusu yapacak. Hazırlanın. Evet. Özürlü kişi müstehzadır. Buradaki özürden kasıt akli özürlülük değil. Ya hocam sınava hazırlanacağız, kafayı yiyoruz. <laughs> Bu özürlülük değil arkadaşlar. Bir nedir? E, abdesti bozan ve kısmen de olsa süreklilik taşıyan arız, arıza durumudur. Bedeni arızalardır. Mesela kişi ameliyat olur. Kolu sargıya alınır mesela. Bu tarz durumdan bahsediyorum. Yani kanaması devam eder vesaire unsurlardan bahsediyorum. Görelim şimdi. Müstehza olmak için kanamanın, işte sargı vesaire kanamanın devam etmesi lazım. Özür sahibi olan kişiler her vakitte abdest alır. Hocam ne demek? Şimdi ameliyat oldunuz, kolunuza sargıyı sardık. Tamam. Görüyorsunuz yani orada bir kanama var. Sargı kızarıyor. Ne olması lazım? Normal şartlarda sizin abdestinizin bozulması lazım. Haliyle arkadaşlar burada kolaylık ilkesi esas alınır. Burada siz artık özürlüsünüz, müstehzasınız. Burada siz şunu yapacaksınız. Sardınız, kanama devam ediyor. Siz abdestinizi aldınız, elinizi şöyle mesh ettiniz her neyse. Daha sonra namazınızı kıldınız. Ve burada öğle namazını atıyorum kıldıysanız ikindi namazını kılmak için tekrar abdest almanız lazım. Anlaştık mı? Mesela ikindi namazını kıldınız, akşam namazını kılmanız için tekrar abdest almanız lazım. Burada arkadaşlar müstehza kişi imamlık yapmamalıdır. Burada özür durumundan dolayı, yani bu kanamadan ötürü vücuttan çıkan kan veya vesaire maddeler abdesti bozmaz. Ama mesela atıyorum bu kolum tamam müstehza olmamdaki sebep ama farklı bir yer kanadı. İşte tırnağınız, eliniz veya farklı bir yer. Bu durumda abdestiniz bozulur. Bunu da unutmayın. Bunu bana ÖSYM hikaye dönüştürüp sorabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki Şafi ne diyor? Şafi diyor ki sen bu durumda işte farz namazı kıldın diyelim. Aynı vaktin sünnetini kılman için tekrar abdest alman gerektiğinden bahsedecek Şafi. Şimdi geldim mes ve meste. Hocam mes nedir? El gezdirmektir. Mesela saçı meshetmek, boynu meshetmek. Ne yaparsın? Suyu böyle eline alırsın, hafif hafif dokundurursun. Bir şey üzerine el gezdirmek anlamına gelir mes. Sargı üzerine mesteki durum ne? Az önce özürlü durumundaki bağlantıyı kuralım. Benim kalkıp kolumu musluğun altına sokacak halim yok. Hafif ıslatırım, böyle dokunurum. Bir kısmına yapmam da yeterli olacaktır. Amaç zaten burada zararın önüne geçmek. Sağlıklı olan şeyi yapmaya çalışmak arkadaşlar. Buradaki durum mes ve mesteki durum budur. Peki mes dediğimiz olay ne? Şimdi meste başlayalım. Mest arkadaşlar Deri ve benzeri maddelerden yapılan ayağa giyilen sağlam bir ayakkabı çeşididir. Su geçirmeyecek ve yere konulduğunda dik bir vaziyette duracak olan şeydir. Hani genelde böyle Doğu Anadolu bölgesinde daha soğuk olduğu için karşımıza çıkan bir durum. Hanefi'ye göre bir şeyin mest olabilmesi için yol yürünebilecek derecede sağlam olması gerekli. İşte boğazlı terlikler, potin, çizme vesaire de mest sayılabilir diyor. Peki mestin geçerli olması için ne yapılması lazım? Görelim mi? Mestin abdestli olarak giyilmesi lazım. Devam ediyorum. Diğer bir olay şu. Ayağın abdestte yıkanması gereken yerlerin kapatılması lazım arkadaşlar. Yani benim giydiğim mest ne olmak zorunda? Hani böyle bilek çorabı gibi bileğimde bitmeyecek. Bileğimi de ne yapması lazım? Kavranması gerekiyor. Dayanıklı bir maddeden yapılması ve deliğin olmaması gerekiyor. Şimdi geldim mestin süresine. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Mestimi giydim, abdestimi aldım. İyi izleyin şimdi. Buradaki mest ve mest olayına değinelim. Abdesti bozan durumlar mestin süresini bitirir. Devam ediyorum. Mesti ayaktan çıkarttım. Burada yine sürenin bittiğini görüyorum. İçine giren suyun ayaktan yarıdan fazlasını ıslatması burada artık yine süreyi bitirir. Ne yapacağız? Ee, tekrar abdest durumu karşımıza çıkar. Şimdi bakın iyi izleyin burada. Bir kişi yolcu değilse, yani normal yerleşik mukim bir kişi ise burada mestini giydiğinde arkadaşlar yirmi dört saatlik süresi vardır. Fakat bir kişi yolcuysa, bunu Ö S Y M şöyle sordu. Erzurum'dan dedi İzmir'e giden Mehmet amcadan bahsetti arkadaşlar. Burada yetmiş iki saat süresi olacak yolcu olduğu için. Peki Ö S Y M'nin sorduğu soru şuydu işte. Bana dedi ki bu amca seferi kaç saat? yetmiş iki saat. Birinci öncülü tamamladım. Bana dedi ki bunun süresi ne zaman başlar diye sordu. Şimdi arkadaşlar mest bir kolaylıktır değil mi? Buradaki nokta şudur. Mestin süresi ayağa giydiğim anda başlamaz. Hocam mestin süresi ne zaman başlar? Mestin süresi arkadaşlar kişi ayağa giydikten sonra ilk hadesten sonra başlar. Yani ilk abdestsizlik durumundan, yani ilk tuvaletten sonra başlar. Şöyle soru üzerinden gidiyorum. Dedi ki Mehmet amca saat onda mestini giydi. Tamam mı? Mestin süresi başlamaz. Daha sonra Mehmet amca devamında yolculuğa çıktı. Saat on dörtte otobüs mola verdiğinde kendisi ne yaptı arkadaşlar? Tuvalete gitti. Mestin süresi tuvalete gitmesiyle başladı. Bak ayağına giydiği anda başlamadı. Veya otobüsün hareket ettiği saat on ikide başlamadı. Mantığı anladınız mı? Burada hades durumuyla başlar. Ekip anlaştık mı? Kafanızı sallayın. Evet görüyorum. Güzel.
O zaman ilk hadesten sonra abdestin bozulmasıyla beraber başlar dedik arkadaşlar. Meslerin üzerine mesheden kişi abdestini bozmamışsa meslini çıkartırken sadece ayaklarını yıkayarak abdestini tamamlayabilir. Eğer abdest alırken ayaklar yıkanıp alınmışsa mes çıkarılsa da abdest bozulmaz. Çünkü zaten kendisi normal bir abdest almıştır. O mesli bir ayakkabı olarak, işte bir çorap olarak, bir terlik olarak ayağı üşümesin diye giymiş mantığı olur çünkü burada. Hocam neye dikkat edeceğim? Bir kişi yolcuysa süre yetmiş iki saat. Yolcu değilse süre yirmi dört saattir. Ne zaman başlar? İlk hadesten, yani ilk tuvaletten sonra başlar. Artı bir soru var ekip orada. Şimdi geldim gusül ve hükümlerine. Arkadaşlar gusül dediğimiz olay kişinin ne yapması? Baştan sona yıkanması, işte iğne ucunun bir nokta kadar yer kalmayacak şekilde vücudunu yıkamasıdır. Şimdi bakın iyi izleyin buraya. Namaz abdestine hadesi asgar, küçük. Gusül abdestine ise arkadaşlar, gusül abdestindeki kirle ise hadesi ekber adı verilir ve mezheplere göre durumu göreceğiz. İyi izleyin şimdi. Buradaki mantık arkadaşlar bütün vücudu yıkamak. Bu olay bütün mezheplerde farz. Gördük mü? Attık cebe. Bak şimdi. Ben size dedim ki Hanefi mezhebi sadece teyemmüm abdestinde niyeti kabul eder. Bak diğerlerinde ne var? Bu durum farz iken Hanefi mezhebi bunu kabul etmez. Devam. Ağız ve burun. Hanefi mezhebinde ve Hanbeli mezhebinde karşımıza çıkar. Ağız ve burnu yıkanması. Gördük mü? Devam ediyorum arkadaşlar. Biz Maliki'den bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Maliki'de karşıma çıkan durum neydi arkadaşlar? Bütün vücudu ovalamak. Adam ne diyor? Elini süreceksin. Tek tek böyle her yere suyun gittiğinden emin olacaksın. Ve bunu yaparken de ara vermeyeceksin. Bunu yaparken hemen duşunu alacaksın diyor. Kısaca bu durum benzer bir şekilde yine abdestte de karşımıza çıkan unsurlardan biri. Evet, Maliki bu yönüyle pek çok duruma farz diyecek ağız ve burun hariç. Peki Şafii'ye geldiğimizde durum ne? Arkadaşlar Şafii bana diyor ki niyet. Zaten niyet ayırt edici değil. Çünkü sadece Hanefi'de vardı ve bütün vücudu yıkamaktan bahsediyor. Bu anlamda Şafii mezhebi arkadaşlar diğerlerinden biraz daha farklı bir yol izlediğini ifade edebiliriz. Peki Maliki'deki farklı iki noktayı gördünüz mü? Bakın Maliki yine iki tane ekleme yaptı. Ovalamak ve aralıksız yapmak. Delk ve muvalatı ekledi. Mantıklı bir şekilde hareket ederseniz, tabloyu mantıklı bir şekilde yorumlarsanız sınavda heyecanlanmazsınız ve güzel bir şekilde yaparsınız. Yine benzer bir şekilde abdestte de tablomuz vardı. Burada gusülde de tablo üzerinden farklarıyla anlatmaya çalıştık ve inşallah burada Sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Gusül ve hükümleri sınav sorusu olarak karşımıza çıkar. Peki guslü gerektiren durumlar nelerdir? Buradaki işte cünüplük, hayız ve nifas halleri gibi durumlar guslü gerektiren unsurlardır arkadaşlar. Peki gusül abdesti olmayan bir kişi ne yapamaz? Kur'an'ı elle tutamaz. Kur'an'ı okuyamaz, mescide giremez, Kabe'yi tavaf edemez. Zaten bunun bir cezası da olur. Farz ve nafile namazları kılamaz. Bu şekilde ifade edebiliriz mezheplere göre durumu. Peki namaz abdestini anlattık. Gusül abdestini anlattık. Sırada ne var? Teyemmüm. Teyemmüm deyince aklımıza İslam tarihinde bir olay gelir. Hangisi? Müstalikoğulları. Müreysi değil mi? Hatırladınız. Ne yapıyorlardı? Orada ordu beklenmedik bir şekilde bir yerde konaklamak zorunda kalıyordu ve teyemmüm hükümleri orada iniyordu arkadaşlar. Evet, terim olarak suyu temin edilmeyen durumlarda toprak ile alınan abdeste ne denir arkadaşlar? Teyemmüm abdesti denir. Ve burada unsurları bir görelim. Teyemmüm için Hanefi'ye göre niyet etmek, yüzü ve kolları meshetmek yeterli. Yani ağza üç defa toprak atmıyoruz. <laughs> Anlaştık mı? Yüz ve kollar. Hanefi'yi gördünüz mü arkadaşlar? Niyeti ekledi. Lütfen dikkat edin. Niyetin olduğu yer burada teyemmüm abdestinde karşıma soru olarak gelecek. Peki teyemmüm hangi durumlarda bozulur arkadaşlar? Birinci nokta şu. Bir kişi e, namaz abdestini bozan bir durumla karşılaşırsa teyemmüm abdesti de otomatikman burada bozulur. İşte bir tuvalet durumu vesaire. Mesela su yok. Kişinin gusül abdesti alması gerekiyor. Kişi toprağın içine girip debelenmeyecek tabii ki. Kişi arkadaşlar teyemmümle gusül abdesti almaya niyet edebilir. Bunda bir sakınca yoktur. Devam ediyorum. Teyemmüm için mazeretin ortadan kalkması durumunda da yine aynı şekilde teyemmüm abdesti bozulur. Nasıl yani hocam? Mesela diyelim ki bir hastalık, ya adam hasta yatağından kalkamıyor. İşte toprakta teyemmüm abdesti alıyor veya bir savaş durumu. Su var, engel var. İşte suya ulaşamıyoruz. Bu engelin kalkması gibi durumlarda arkadaşlar ne olacak? Teyemmüm burada bozulmuş sayılacak. Peki asıl soru şu. ÖSYM'nin soracağı soru bu. Bana diyecek ki Hanefi Mehmet amca teyemmüm abdestini aldığı, teyemmüm abdestiyle namaz kılmaya başladı. Tam namaz kılarken tak birisi suyu getirdi. Tak sular geldi. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar burada namazın içerisinde ise ne yapması lazım? Kişi bir defa orada bitirmesi lazım. Çünkü su geldi. Peki hocam namaz kıldıktan sonra su gelirse ne olur? Soru buradan gelecek işte. Hanefi diyor ki bu kişi namazını kıldı ve bitirdi. İade gerekmez. Şafi der ki garanti olsun burada sen iadeni yap. Anlaştık mı?
Mehmet amca Hanefi ise iade etmeyecek. Ama Mehmet amca Şafi ise iade etmesi gerekecek. Buradaki fark soruya dönüşecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet, teyemmüm ve hükümlerindeki durum burada bu şekilde karşımıza çıkar. Hayırlı uğurlu olsun. Teyemmümde karşımıza sınav soruları var. Burada özellikle dikkat etmenizi istediğim mevzu şu arkadaşlar. Mesela namaz abdesti, mesela gusül abdesti, mesela teyemmüm abdesti. Burada mezheplere bakış açısına dikkat edin. Hocam al eline bir kağıt, tamam mı? Şöyle videoyu durdur. Şöyle benim kenarda durduğum bir kısımda. Orada tabloyu bir çizmeye, görmeye çalış. Çünkü bu iki bin yirmi ikide D H B T'de çıktı. Bu abdestlere dair unsurlar. Zalim Ö S Y M arkadaşları yamulttu orada. Hocam diyor heyecanlandım. Ya arkadaşım sen böyle tabloyu çizsen, arasındaki farkları görsen zorlanmazsın ki. Adam akıllı çalışın ve girdiğiniz ilk yılda bu sınavı halledin arkadaşlar. yetmiş yedi alarak halletmeyin. seksen iki, seksen üç, seksen dört alarak halledin ve güzel bir şekilde halledin inşallah. Ne diyoruz? İyisi değil, en iyisi için buradayız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bir sonraki başlıkta görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.